Before the love takes
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Birkay ve bugün sizlerle Survival Games oynuyoruz. Survival Games'in yepyeni bir bölümüyle daha beraberiz arkadaşlar. Biraz hızlı bir giriş yaptım, kusura bakmayın. Videoyu açmayı unutmuşum, Fraps'ı açmayı unutmuşum. Yani cidden çok özür dilerim beyler. Ben şu adamı lava atmak istemiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, videonun başından söyleyeyim. Videoya like atarsanız beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Bu videoda 431 like istiyorum yani. 431 like cidden güzel bir sayı ve beni mutlu edersiniz 431 like atarak. Gel kardeşim buraya, sana ben seni lava düşürmek istiyorum ama kaçtın abi. Yapacak bir şey yok. Ben de şurada bir kılıç bulmak istiyorum. Bu text pack'i de arkadaşlar kanalımdan bulabilirsiniz. Birkay Levent Infinite Pack. Yani cidden güzel yaptığım bir pack. Güzel yapmışım cidden. Ve arkadaşlar videonun başında da tekrardan söylüyorum. 431 like atarsanız cidden çok mutlu olurum ve emeğimin karşılığını tamamını bir like ile verebilirsiniz arkadaşlar. Sanırsam yanlış yere gittim. Aynen buradan gidilmeyecek sanırım. Aynen ters taraftan gitmişim abi. Neyse sıkıntı yok. Şuradan şöyle atlayalım abi. Tamamdır. Beyler bu videoya güzel bir like istiyorum yani cidden. Emek olacak videoda çünkü beyler. Cidden yani ben o kadar moş mudur odur budur şunları ekliyorum yani. Sizin için uğraşıyorum. Siz de benim karşılığımı vermek için sadece bir like atarsanız cidden mutlu olurum arkadaşlar. Ve bugün arkadaşlar 10.000 abone oldum. 10.000 demişim. 100.000 abone oldum. Hepinize buradan cidden çok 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 teşekkür ederim. Yani beni 100.000 yapan herkes emeğine sağlık yani. Herkesin buradan tek tek <clears throat> yani teşekkür ediyorum herkese buradan tek tek. Cidden 100.000 abone olmam için yani çok uğraştım. Siz de yani emeğimin karşılığını tamamını abone olarak verdiniz yani. Hepinize tekrardan teşekkür ediyorum beyler. Şu an TF'yim. Beyler şu an TF'ye döndüm. Beyler 100.000 abone dememin sebebi ben Birkay'ın 100.000 abone olacağına inandığım için 100.000 abone dedim. Kesinlikle yanlış anlamayın yani. 100.000 abone olacağına inanıyorum Göksel'in ve yani o yüzden böyle dedim. Tekrardan diyorum, yanlış anlamayın beyler. Ve arkadaşlar şunu demek istiyorum. Birkay'ın böyle çok fazla böyle çok farklı farklı replikleri var böyle. Böyle bir oyunda çok farklı şeyler diyebiliyor. Bazı oyunlarda çok yani oyunlarda çok farklı farklı konuşabiliyor beyler. O yüzden yani Birkay'ın Nasıl bir replikleri var böyle klasik bir replikleri olmadığı için yapmak çok zor geliyor yani. Sadece böyle Birkay gibi konuşmaya çalışıyorum ve böyle Birkay gibi oynamaya çalışıyorum. Böyle hayvan gibi blok yapacağım yani. Şöyle hayvan gibi blok abanacağım. Ve arkadaşlar Birkay'ın skin pack'ini direkt Birkay gibi kullanmak yasak olduğu için ben de birazcık editledim yani. Mor falan ekledim. Şapkada duruyor. İşte öyle beyler. Neyse, bir de beyler şunu söylüyorum. Kesinlikle primci falan demeyin. Çünkü beyler ben sevdiğim bütün PvP'lerin challenge'ını yapacağım ve bunu Göksel ve Amaçsız'la başlattım. O videoda artı 35 like gelmişti. Yani cidden hepinize çok teşekkür ederim. Yani tekrardan çok teşekkür ediyorum. Beyler yani sevdiğim bütün çoğu PvP'cininkini yapacağım yani. Umarım da tutar yani. İnşallah bu seri tutar. Yani bu seride benden daha önce yapanlar oldu. Fakat yani ben de güzel yaptığımı düşünüyorum abi. Lava düş abi. Çok güzel taktik yaptık adamı. Kesebiliriz. Hayır. Ölüyordum az kalsın abi. Az kalsın ölecektik. Az kalsın ama. Adamı lava atarak çok güzel bir taktik yaptığımızı düşünüyorum yani. Neyse şu an Birkay moduna tekrar geçiyorum beyler. Tamamdır, şu an Birkay'ım. Az önceki adımda yani çok güzel kestiğimizi düşünüyorum beyler. Dediğim gibi bu videoda 431 like gelirse cidden mutlu olurum. Çünkü bu videoda cidden emek olacak, böyle motion blur. Ondan sonra böyle çok kaliteli 1080p 60 FPS falan olacak yani. Cidden like atarsanız beni mutlu edersiniz beyler. O kadar 100.000 abone olmuşuz. Bir yani 300 like'ı 500 like'ı çok görmeyin yani bana. Hatta böyle beyler 100.000 300-500 yerine beyler bu videoya 1000 like gelsin. Yani bu videoya 1000 like istiyorum beyler. Yani cidden bu videoya 1000 like gelirse çok mutlu olurum abi. Bir tane adam aşağıda, onu gördüm de. Diğerine o aşağı gitsin. Aa, ikisi de mi orada? Aa, bir tanesi orada. Diğerini bulmak istiyorum abi ben. Şimdi o aşağı insem mi ya? İneyim ya. Adamın çıkışına gideyim ben. Evinden aldırayım adamı. Beyler dediğim gibi işte bu video cidden emek olacak. Oyunda çıkar inşallah. Bu texture pack'i de arkadaşlar kanalımdan Birkay Levent Infinite Pack yazarak bulabilirsiniz. Cidden bir dakika. Diğer adamı gördüm, tamamdır. O adam yer altında kalsın öyle. Ben de diğer adamı kesmeye gideyim. Adam orada. Adam ki büyük ihtimalle şeye gitti. O kılıcı almaya gitti. Şurada bir tane Master Sword var ya beyler. Onu almaya gitti ve alamadı yani. Artık orası alınmıyor.
Ben seni okla aşağı düşüre. Hayır. Tamamdır. GG. Ve deathmatch abi. Cidden yani video çıkacak sanırım. İlk denemeden video çıktı beyler. Yani çok güzel oldu. Dediğim gibi videoda like atarsanız beni mutlu edersiniz ve kazandık abi. Adam lava düştü. Cidden kaç adam kesmişiz beyler bakalım. Yazamadım. The book. Kaç adam kesmişiz? 2 adam kesmişiz. Gene iyi yani 12 kişiden 2 adam. Neyse beyler, hepinizi seviyorum. Kendinize bakın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.